Evet. İnşallah adam vardır. Evet. Adamlar var. Hemen şu silahı alayım ya. Şu köşeye de bu aralar devamlı takılıyorum he. Gelin kardeşim bir, bir hoş geldiniz uğurlaması. Uğurlaması değil. Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. Hoş geldin yar. Bir şey mi gördüm? Yüreğime boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Adam mı geldi? Yok bak. Bak sesi abi. Paraşüt sesi sonradan geldi. Evet, Galata gene bildiğimiz gibi arkadaşlar. Bu arada iyi kasıyor ha. Ha, bot attı. Gel bakayım. Ne var lan orada? Nereye sıkıyorsun? Aa. Ahlaksıza bak nerelere kadar sürünmüş. Dayı seni tüm sınıf akıllı tahtadan izliyoruz. Ben bunun fotoğrafını görmeden asla inanmam. Bana Instagram'dan fotoğraf gönderin. Bana Instagram'dan fotoğraf gönderin. Ben bunun fotoğrafını görmeden asla inanmam. Instagram dogi nokta dayı. Oğlum aşkım aşkım yazmayın. Aa adam geldi bak. Bot mu lan? Bot musun oğlum bak doğru söyle. Bak heyecan yaptım. Evet botmuş. Okey. Ayak numaran kaç demiş. Ne yapacaksın lan ayağımı? Ayağım mı yalayacaksın? Aşkım demiş. Ne aşkım oğlum? Efe lan senin adın. Adam gördüm. Adam değil mi o? Aynen. Bu kilini nasıl alacağım ben? <laughs> Oğlum ya. Allah kil çekiyor abi kil. Kan, kan mı çekiyor derler. Kil çekiyor. Görüyorum yani killeri. Ya bak şurada sıkanlar da beni çok tahrik ediyorlar ama bak işaret şeyini salıp size gelesim geldi ya. Bak bunlar fightlıyorlar burada ya. Gerçekten bu Galata Kulesi'nde ahlaksızca bir oyun oynuyorlar ya. Ya pusarak ahlaksızca bir oyun oynuyorlar. Anca şimdi sıkıştı. Gel lan. Bak. Hepinize ahlaksızlığa son vereceğim oğlum. Bekle geliyorum. Senin de ahlaksızlığına son vereceğim. Bak nasıl çıkıyor yukarıya ya. Sinsi sinsi. Utanmadan nasıl çıkıyor bak. Arkadaşını burada katlettim. Arkasına bile bakmadan gidiyor. Ee?
Daha daha. Daha daha. Bak fişek. Bak bir de fişeğimiz oldu. Görüyor musunuz? Abi rank kasmıyorum ben. Dostlar araba geldi. Nasıl lan? Oğlum bu adamda ne skin var ne bir şey var lan. Oğlum hileye mi öldük? Ne yaptık, ne yaptık abi gene ya? Abi abone olmak tamamıyla ücretsiz, bedavadır. Ya sizden rica etsem bir, bir on saniye, siz on beş saniyenizi ayırıp da YouTube'a gidip YouTube Dogi Dayı kanalına rica etsem abone olabilir misiniz? Bu adam. Bu sefer olmaz ama. Alırım intikamımı oğlum. Lootumu da alırım, intikamımı da alırım. Haberin olsun. Dur dur. Şuna bir şey yapayım. Bekle. Sen, sen biraz hile gibi gelmiştin bana.
Marked a vehicle.
Ee, loot'u açmıyor. Heh. Adam bariz hileydi ya bu arada. Şimdi vurduktan sonra yani daha rahat söyleyeyim. Adam bariz hile yani. Bariz. Yani bağırıyor anasını satayım ben hileyim diye. Bu arada araba geldi. Eyvah. Lan Grozom nerede? Bak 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 karışık bak mevzuya bak. Bak bütün her şey karıştı şu an. Oğlum elimde. Aa, gene geldi, gene geldi. Bu arada az önceki sprey direkt altı x spreyiydi. Ondan dolayı birazcık dağınık gitti dostlar. Headshot. Dostlar dalıyorum ya. Ne olacaksa olsun abi, kaç kişilerse kaç kişiler, ne yapayım. Bir gibi duruyor.
Ya sokacağım böyle işe vallahi. Güzel de oyundu ya. Evet, geldiğimiz gibi Kar doksan sekizi bulduk. Allah'ım ne olur şu havadan bir tane adam gelsin de. Aa, o ne lan? Kar doksan sekiz niye gelmedi elim hala benim? Bir dakika. Sen bir git. Şimdi sıradaki. Dur, şu senin bir kilini alalım biz. Neredesin? Nereye gittin oğlum? Arkadaşı geliyor. Gel. Oradan mı geleceksin? Gel. Allah belanı vermesin senin. Canımı mahvetti. Kaskım yok, yeleğim yok. Dur bir dakika, bir tık geri çıkıyorum. Şu an buna çok ihtiyacım var. Oğlum bu vektör haricinde başka silah yok mu lan burada? Biraz daha böyle şarjörü uzun bir silah lazım bana. Evet, yok. Arkadaşlar şu an dalıyorum artık. Oha diyorum ya. Nasıl ölmedi? Nasıl ölmez oğlum? O kadar spreye. Ses var. Sen nereden geldin ya? Bir git. Seninle mi uğraşacağım? Arkadaşlar seri dalıyorum. Pompelimi de çektim. Hangisi burasıydı değil mi? Aynen. Aa, bu baygınmış. Daha var mı? Seni de vururum. Seni de. Özlemişim ya buralarda oynamayı. Bak hala adam var. Bu Kar doksan sekizden unutmayacağız arkadaşlar. Aa, işaret şeyi. Aa, o ne lan? Düdük makarnasına bak, yüzüyor. Dostlar en soldan oynamayı düşünüyorum açıkçası. Sağ taraftan geldiğimden dolayı o adamlar da bu tarafa atlamışlardı. Onlar büyük ihtimalle sağ tarafa doğru gittiler. Ben de sol tarafa doğru gidiyorum. Yani onları asıl derdim arkalarından yakalayabilmek. Arkalarından yakalayıp bel, beline sarılabilmek. Öyle bir şey yok tabii ki. Fantazi yapmıyoruz. Bak hala hopluyor ya. Ne hoplak bir şey çıktın ya.
Bak havada hoplarken gidersin işte. Oğlum ben seni vurmuştum. Hatırladım şimdi. Senin de o ahlaksız arkadaşın da buralarda değil mi? Bence buralarda hala. O da oralarda hopluyordu. Ama onu bir türlü yakalayamıyorum. Nerede o ahlaksız arkadaşın? Bak bir, bir bu taraf eksikti. Bir burası eksikti. Ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Yani öldürücü spreylerimle baş edemezsin kardeşim. Arkadaşı geliyor. Kaldırtmamam lazım. Okey. Çok güzel. Bunun arkadaşı da var. Bak. Gördüm orada bir. Gördüm. Gördüm de. Bir tane headshot yedi. Adamı iğnenin deliğinden vurdum. Hatta deliğin iğnesinden vurdum yani. Tabii araba bulursam tepesini alacağım onun ben hemen. Vardı sanki burada bir yerde araba ya. Hayal meyal hatırlıyorum. Şurada gördüm sanki. Bak şu araba vardı abi. Şu araba çok riskli ya. Ama deneyeceğim. İnşallah ölmem. Arkadaşlar. Gidiyorum mavi evde bir şey atıyorum. Bir taneye de yapıştırıyorum burada fişeği. Evet alandayız. Alanda bu tarafta hatta. Oha! Şaka mı lan bu? Oğlum bir tane de drop geldi kafama. Ne güzel yere atmışım. Hiç alakası yok. Ama böyle üç x'de olmaz bu iş ya. üç x A V M mi olur oğlum? Neyse buradan inşallah gelir. Bu da çatıya gelse çok güzel olur. Of çok kastı. Aa. Ya. Ya ben nasıl beceriyorum bunları ben de bilmiyorum. Dalmak zorunda bıraktım kendimi arkadaşlar.
Ben kendimi öldürdüm arkadaşlar. Yani üç x'i A V M'ye taktım zannettim. üç x'i A V M'ye takmamışım. Orada ben bir tane adamı alırdım gelirken kendimi öldürtmüş oldum. Yapacak hiçbir şey yok.